Periyodik bakımın filtrelerine bakarız. Yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, mazot filtresi. Sonra dört teker fren kontrolü yaparız. Ön takım kontrolü yaparız. E, aracın duman atıp atmadığına, enjektörlerinde herhangi bir sıkıntı olup olmadığına, triger kayışının durumu nasıl olduğuna, yani herhangi bir sıkıntı var mı yok mu en güzel şekilde bakıp müşteriye bilgi verip ona göre müdahale ediyoruz. Şimdi normal zamanlamada hava filtresini değiştirmediğin zaman motorun ömrünü azaltır. Çünkü sıkıntı yaratır. Pistonlara zarar verir, turboya zarar verir. Çünkü havayı çekemediği için motor zayıf kalıyor. Performans düşüyor. Sürtünmeyi zayıflatır. Önceliğimiz filtreler, önemli bir parça, etken. Kesinlikle yağ bakımları yapılması lazım. Yağına, suyuna, e, balatalarına, triger kayışına, baskı balatasına herhangi bir sıkıntı çıkarmadan müdahale etmek daha iyidir. Çünkü hem masrafı azaltır hem de sıkıntılar giderir.